Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2022 Beşiktaş kariyerinin ilk bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Yine hazırlık vesaire yapacağız. İnşallah güzel bir kariyer olur. Beşiktaş'ta da yine farklı bir taktik deneyeceğiz. Bir şeyler üzerinde çalışacağız. Umarım bizim için hem güzel hem de taktik denememizin faydalı olduğu bir kariyer olur. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, Beşiktaş kariyerimize ilk adımı atacağız. Hemen bir şöyle mesajlarımıza bakalım. Kirada şu bu Necip kadro statüsünden memnun değilmiş. Wellington statüden memnun değilmiş derken Metin kutumuz bu şekilde. Hemen bir taktiği yapacağım Beşiktaş'ta. Beşiktaş hangi taktikle oynar? Rozier var. Rıdvan'ın durumuna göre Mert Günok yerine kalecide Ersin gelsin. Rıdvan'ın durumuna göre Rozier değil, bence bekli oynayalım. Yani üçlü savunma oynamayalım. Üçlü savunma oynamayalım ama acaba baklava dilimi oynanır mı? Hiç oynamadığımız bir taktik. Benim taktiklerim hep kanat üzerineydi bugüne kadar. O yüzden ilk defa farklı bir formasyonla oynamayı düşünüyorum. Şimdi Joseph transfer listesine ekledik ama şöyle yapalım. Hemen bir rol seçelim. Abi genel forvet, forvetlerimiz genel olsun ki geçsin. Gelişmiş oyun kurucu. Çift yönlü. Çift yönlü. Top kazanan orta saha, arka kanat, stoper, arka kanat ve kaleci. Rollerimiz bu şekilde olsun abi. Hemen gelelim buraya. Genişlik daraltarak oynuyoruz. Hep oyun alanını ne kadar daraltırsan, ne kadar topa yakın olursan o kadar iyi. Tempolu oynayalım. Yaratıcılığımız normal olsun. Hücum. Genel tarzımız hücum mu oynadık? Normal oynayalım. Hücum oynamayacağım. Normal oynayacağım yani. İki tarafa da oynayalım. Pas tarzı karışık. Hücum tarzı karışık. Forvet oyuncuları karışık. Oyunun genişliği karışık. Hatta içeri mi derinlik mi yaratalım? Yok, gerek yok. Savunma yarı sahada. Hatta tam saha yapalım ya. Full baskılı oynayalım. Takım yorulursa önemli değil. Yüksek pres. Bence böyle güzel olacak. Şimdi iki tane çift yönlü lazım bize.
Necip ortası oynamıyor. Vallahi gelişmiş oyun kurucu gerekecek. Kanat oyuncularını satacağız. Bayağı bir uğraşacağız. Kenan Karaman, Mişi Batshuayi. 21 milyon paramız var Beşiktaş'ta. Hemen şöyle bir bakalım Beşiktaş'a. Şu antrenmanı falan bir ayarlayalım. Fiziksel yap. Orta sahayı bir çalıştıralım önce. Ve taktiksel diyelim bakalım. Ya Beşiktaş'ta çok enteresan, yani daha önce hiç denemediğim bir taktik deneyeceğim, baklava dilimi. Bence çift forvetle bu taktik güzel olur ama ne verecek şimdi? Şu an en nakit toplayabileceğimiz bu. Güzel. Sponsorluk parasını bulduk da 28 milyon. Şimdi önce bir gelelim serbest piyasaya. Bonservisi elinde olan listesinden alabileceğimiz oyuncular var mı işimize yarayabilecek? Granier oyun kurucu işimize yaramayacak. Luzic 35 yaşında işe yaramayacak. Joris Engolan 35 200, hadi yedek stoper bunu yaparız. 3 milyon vereceğiz ama yedek stoper olacak ve satıp para kazanabileceğimiz bir oyuncu. Kanat kullanmıyoruz. Pelle gerek yok. Top kazanan orta saha. Tamam. Kaç yaşındaymış tabi adam? 28 yaşında. İyi, güzel, bizim işimizi görür. 4 yıllık sözleşme, hatta 3 yıla mı düşüyor? O 4 yıllık güzel. 15 400. Önümüzdeki sezonda satarız. Güzel, bu da iyi işimize yarayacak bir oyuncu. Çift yönlü orta saha bu işimize yaramaz. Antey de yaramaz. Jose Gonzalez 30, yok, o kaleci de yaramaz. Arka kanat Francisco Guerrero. Sağ arka kanat Rozier'e yedek. 14 300. Rozier için yedek olur. Şu Sané'ye bir bakalım. Sané nasıl bir stoper yok, bize yaramaz.
Bayden hayden. Jason da Silva gelişmiş oyun kurucu yok, işe yaramadı. Şimdi şunlarla bir sözleşme imzalayalım. Ondan sonra paramıza bakalım. Bir de şöyle bir şey var. Kadromda yedek takımdan A takımı alabileceğim kimler var? Potansiyeli yüksek. Evet, Rıdvan Yılmaz 4 yıllık sözleşmesi var. Rıdvan'ın nitelikleri nasıl? Çok güzel. Rıdvan takıma gel. Kimin yerine geçsin? Ben kimden faydalanmayacağım burada? Necip'in yerine gel. Necip'i hiçbir yerde ben kullanamıyorum. Şimdi Can Bozdoğan işimize yaramayacak. Gerçekten fena değil. Atakan Üner kanatlı zaten işimize yaramayacak. Acin Hasic. Hasic. Transfer listesini ekle. Kanat oyuncusu en azından paraya çevirelim. Güven Yalçın. Genel forvet. Çok güzel. Gel bakalım A takıma. Güven Yalçın kimin yerine kimi takımdan göndermeye çalışıyoruz. Şu sağ bek Douglas Pereira'nın yerine gelsin. Bir de yeni transferleri de daha A takıma alacağız değil mi? Evet, teklifler gelmeye başladı. Stade Reims 10,5 milyon çok güzel teklif. Bunu kabul ederim işte. Douglas için Lokomotiv. Git bakalım Lokomotiv'e. Enganan A takımı aldık. Kimi yerine alalım? Francisco Montero'nun yerine alalım. Ondan faydalanmayacağız. A takımı al. Bu da bedava geldi. Çok güzel oldu. Payan için yerine olsun. Onu da kullanmayacağız çünkü. Evet, tekrar 21 milyon paramız, 21 milyon paramız var ama daha diğer transferlere verdiğimiz tekliflerin parası da gelmedi. Güzel. Hadi bakalım. Çift yönlü iki tane çift yönlü alacağız yine buraya da. 23 yaş altı 10 milyon altındaki değere sahip iki tane oyuncu alacağız. Hatta 9 milyon altına da bakabiliriz. Bakalım ne var ne yok. 10 milyon bir verelim bakalım. Onyeka'ya 10 milyona kabul edecekler mi?
Zurkowski kiralık gittiği için alamıyorduk değil mi? Çünkü güzel bir oyuncuydu. Becker. Josun Malumbi. Bu da kiralık. Uf, güzel oyuncuydu ya. Vallahi güzel oyuncuydu. Baro da kiralık. Abi güzel oyuncular, bildiğim güzel oyuncuların hepsi kiralık ya. Oha, Tanaka. Koreli mi? Evet. Güney Koreli oyuncu. Ana bunu da alamıyoruz. Bunların hepsi kiralık gitmiş ya. 13 milyon bir teklif edelim buna ya. 13 milyon Eric Ramirez için teklifimiz geçerli. Atiba Hutchinson. Dur abi. Rudo buraya gel. Fabricio N'Sakala ilk maçta oynasın da sonra değiştiririz. Malinev Adem Ljajic'in yerine gelsin. Hatta Souza'ya teklif var. Malinev direkt oynasın. Güven Yalçın Wellington'un yerine Gonago oraya. Güven ilk maçta bir yedek başlasın da Güven'in üstüne duracağım. Güven çok güzel duruyor. Evet, Beşiktaş'la hazırlık maçı da olsa ilk maçımıza çıkıyoruz. Hadi bakalım. İnşallah sistemimiz güzel oturur. Ya bu sistemden beklenti içindeyim ama yine de bekleyip göreceğiz. Hadi Beşiktaş, haydi Beşiktaş. Evet, 20 dakikada 3 şut çektik. Golümüz yok ama rakibe de pozisyon vermedik. Hatta ilk yarım saatlik dilimle güzel Teixeira. Teixeira attı. Hasan attı, tekrar öndeyiz. Kenan Karaman yerine Güven Yalçın oyunda. Sakanan yerine Rozier, sağ bekin yedeği. Ana Guerrero muydu neydi, ona da teklif verdik de onu alalım. İki Batshuayi atmış bu arada diğer golümüzü de.
2-1 öndeyiz Konya'ya karşı. 3-1 Güven Yalçın. 4-1 Alex Teixeira hat-trick. 5-1 kazanıyoruz Konya'ya karşı. Güzel bir zafer. İlk maçımızda en azından gayet sistem güzel göründü. Tabi zayıf rakip Konya, hani çok üst düzey bir rakip değil ya da şampiyonluk yarışındaki rakiplerimizden bir tanesi değil ama içinden geçmeyi başardık. 5-1'lik skorla Konya'yı yeniyoruz. Turnuvayı bir geç. Ayşe bir geç. Ayşe bir geç bakalım da Onyeka teklifi reddedilmiş. 11.500 vereceğim o zaman. İki katını verirsek verirler. Çünkü bu sene transfer olmuş herhalde Onyeka. Eric Ramirez de yeni gittiği için vermiyorlar. Şu çocuğa bakayım ya, ben diğerleri... He, yedek takıma gitmiş bu. Yedek takıma Sakala. Pjanic yine mi var takımda? Mehmet Topal'ı gönder ikinci takıma. Sağ bek yedekli ilk 11'li var. Sol bek var. Stoper transferleri elimizdekileri çıkartırsak yapacağız. Vida. Vida bu yaşta 12 milyon 650 bin. Çok güzel para bence. Valla çok vahşetül dehşet para. Şimdi Onyeka için yine mi teklif gönderildi? Yine reddedildi. Son teklifinde 12 olsun. Ondan sonra başka oyunculara bakacağım. Adjin Hasic. Gaziantep'e verelim Adjin Hasic orada gelişmeye çalışsın. Onyeka evet geldi sonunda Onyeka. Valla Onyeka güzel transfer. 23 yaşındaki oyuncu. Buradan bir kazandık. Stoper için Pletings'e bakacağım. Evot, Pletings, Zulte Waregem'li oyuncu çok düşürmüşler. Hayır.
Stoper bakacağız. Nitelikler. Fiziksel olarak hız. Çabukluğa bakacağız. Yaş 27 yaş altı olsun ve ilgilenenler olsun. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir hata yaptık. Onu tekrar düzelteceğiz. Evet. 12 aydan az sözleşmesi kalmış oyunculara bakacağız. Şimdi Atakan Karazor. Sağ ayaklı Atakan Karazor 24 yaşında, transfer teklifi 4000 mi verelim bakalım. Atakan'a 4000 çok iyi. Bir de Disasi. Axel Disasi 23 yaşında 1.90 boyundaki stoper, transfer teklifi yap diyelim. 14.000. Vallahi bu iki transferi 20'ye bitirirsek çok güzel. Bu fiyatlara bu teklifler kabul edilirse stoperlerimiz taş gibi olacak. İki tane canavardan biraz daha tehlikeli stoperlerimiz olacak. Saint-Etienne'ye Necip Uysal'ı gönderdik. Onyeka geldi mi A takımda? Çok iyi. Şimdi tekliflerimize red gelen var mı? Yok. Tamam, iki teklifimiz de okey. 17 600. 17 600. Atakan Karazor geldi. Axel Disasi. Direkt. Evet, direkt 50 milyon. 50 bin verdim pardon. Bir tane daha mı sözleşme dedi? Bana mı öyle geldi? Yok, transfer teklifiymiş. Fabricio Ensakala. Sampdoria'nın güzel teklifi vermiş. Güzel. Adem Ljajic'e bir 10 milyon gelir mi? 14 milyon. Şimdi onlar düşünsün. Vallahi Beşiktaş'ta herhalde çok iyi kadro kuracağız gibime geliyor. Dur bakalım. Beşiktaş çok iyi olacak kadro olarak. Hemen şöyle taktiklere bir gelelim. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Guerreiro, Rashid. Bak sağ bek yedeği, sol bek yedekli. Ondan sonra Stoperlerin ikisi de altyapıya mı gitti direkt? Onyeka N'Koudou'nun yerine gelsin ve Oğuz Atiba'nın yerine oynasın şimdilik. Gökhan Töre, N'Koudou zaten transfer listesinde. Şöyle yapalım. İki stoperimiz de yedek takıma gitti herhalde. Disasi A takımı alalım. Disasi kimin yerine? Gökhan Töre'nin yerine. Karazor, Atakan Karazor. A takımı alalım ama Disasi Wellington. Şöyle bakalım mı? Teixeira'nın yerine olur mu? Olmaz. Jermaine Lens'in yerine. Vallahi güzel transferler yaptık şu anlık. En azından stoper hattı çok sağlam oldu. Şöyle taktikler diyelim. Disasi. Ganago da oynayabilir ya orada Atakan'ın yerine ama. Bakalım duruma göre Atakan'dan ondan verim almazsak Atakan'a döneriz. Yani Güven Yalçın forvet yedeği zaten. Salih Uçan da buraya gelsin. Onyeka 11'de, Malişev 11'de. Stoperler değişti üçlü. Şu an ilk 11'de 4 tane yeni oyuncu var. Şöyle yapalım hemen bir de. Bize gelişmiş bir oyun kurucu lazım. İki tarafta da oynayabilecek. Gelişmiş oyun kurucu. Yaş yine 27 seçelim. Tabii ki çabukluk olmazsa olmazımız. Çok çabuk istiyorum seni. Çok hızlı olacaksın dostum. Dedikten sonra 12 aylık sözleşmesi olanlara da listeleyeceğiz buraya. Ve direkt kim geldi elimize? Oscar Melonda. Transfer teklifi verelim. 7 milyon diyelim Melonda için. Sonra da 12 aydan az sözleşmesi kalmış değil. Tümü diyelim. Ama değere bir tik koyacağız. 9 milyonun altındaki oyunculara bakacağız.
Gabriel Sara sol ayaklı gelişmiş oyun kurucu. Sara'ya bir teklif verelim. 12 milyonluk bir teklife okey çakarlar mı acaba? Sara için. Başka kime bakacağız? Sara Bayrami. Nedim Bayrami. Bu da fena değil de. Ankara Güçlü Gıyas Sait. Yok, ona gerek yok. Alan Nathan. İlyas Çayır, Queen Park Rangers'lı. Şu Hadas nerede? Maritimolu. Bruno Hadas. Bu da fena değil. O Jasper Lindström. Çok beğendiğim bir oyuncu ama bu sene transfer olduğu için vermeyebilirler. Yine de bir 10 milyon vereyim. Jasper Lindström bu sene çok şey beklediğim bir oyuncu gerçekte. Basi nasıl? O da Faslı Amin Basi. Yok. Biz Queen Park'lı Çayır'a bir teklif verelim. 750. Hadi bakalım, bir gelişmiş oyun kurucuya da sağlam bir oyuncu alırsak çok fena olacağız bence. Güven Yalçın da ilk 11'de başlasın. Hadi bakalım. Dasi 5 numara Onyeka, 6 numara Gorrera, 22 numara boşta mı? Dolu Karazor. 24 numara giysin Adem Ljajić'e. 37 ver zaten yolcudur Abbas, bağlasan durmaz misali. Çok yakında gidecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Bu maçı da eğer rahat yenersek demek ki sistem güzel. Batshuayi, Alex Teixeira. Takımda düşünmediğimiz oyuncu Alex Teixeira, yedek düşünüyorum. Onun yerine gelişmiş oyun kurucu alacağım ama valla gol makinesi gibi herhalde hamle oyuncusu olarak kullanırız onu da. Şimdi Onyeka'nın yerine şu Karazor'u bir Englano'nun yerine alalım. Guerrero sen de buraya gel. Onyeka'nın yerine kim gelir? Hadi bir Atiba bu maçta oynasın. Yalnız Beşiktaş bayağı bir futbol olarak üstün. Güven Yalçın golünü attı. Teixeira 4-0. Valla sistem çatır çatır istiyor. 5-0, 6-0.
6-0, 7-0. Manişev. Beşiktaş'la harikalar yaratıyoruz. 7-0'lık galibiyet. Vallahi sistem çok fena duruyor arkadaşlar. Yani devamı gelir mi? Onu göreceğiz ama zayıf takımlara karşı çok ezici bir üstünlüğümüz var. En azından şu ana kadar ve güzel başladık. Hazırlık maçları bizim için çok iyi geçiyor. Lindström red yemiş. Çayır 8.5 istiyor. Transfer teklif var. 8400 verelim Çayır'e. Çayır olabilir ya. Ensakala da gitti. Ljajic gitti. Şu Çağır gelsin. Çağır. Melonda. Atiba Hutchinson'a teklif var. Stade Reims'e verelim de. Abi şimdi karar vermemiz gerekiyor. Melonda 23 yaşında. Potansiyeli görünmüyor. Sara. Gabrielo Sara. Bir de Çayır'a bakalım. İlyen Çayır. Biz Sara'ya ne kadar teklif verdik? Bir saniye. 12 milyon. Abi bir fazla olsun, Brezilyalı mı olsun diyelim. Çayır mı Sara mı? Neyse Sara'yla Çayır'ı alacağım ya. Bunların ikisini de boş ver. Teklifi geri çek baba. Melonda'dan. Sara'dan. Ona da teklifi geri çek. Çayır'ı alacağım arkadaşlar. Bir sonraki valla gelmedi ekrana, sözleşme diyor ama ha Çayır burada.
Çayır 1850. Evet, gelişmiş oyun kurucu da aldık. Orta sahaya falan da transfer takviyesi yapacağız ve ondan sonra ekmeğimize bakacağız arkadaşlar. Bence bu transferler şampiyonluk adına ciddi bir hamle oldu. Özellikle sistem çok hoşuma gitti. Çatır çatır oynuyoruz, atıyoruz, ediyoruz. Bakacağız yani. Bu performansın devamı gelirse çok can yakarız diye umuyorum. Çayır gelsin diye potansiyelini de göreyim, ondan sonra çıkalım. Ya potansiyelini merak ettim Çayır'ın. Bir de transfer teklifi var. Oğuzhan Özyakup 4 milyon kabul et, hiç acıma. Çayır daha takımı alalım. İlyas Çayır. İlyas'mış bir de. İlyas Çayır 78 potansiyeli var, iyi. Bizi bir sezon bir şampiyon yapsın da. Ondan sonraki sezonlarda düşünürüz. Baba bakalım artısı eksisi bize ne katacak İlyas Çayır. Beşiktaş kariyerimizin ikinci bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün hazırlıklarımızı vesaire yaptık. Umarım kariyerimizin devamında güzel, zevkli, eğlenceli olur. Sıkıcı olmaz ve hep birlikte yine Soccer Manager 2022'ye devam ederiz. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.